Nereden icap etti sabah sabah İhsan'la dalaşmak Menekşe?
E çünkü ya Fatma'nın bu evden gitmesi gerekiyor Sevinç Hanım ya da benim. E Fatma'nın iş bulması çok zor.
E peki ya sen?
Ben yeni bir kariyere başlamak istiyorum. Tek ihtiyacım olan İrfan Bey'in kobrası.
Ne?
Ya önemli olan o değil Sevinç Hanım. Kızcağız buraya ne büyük hayallerle gelmiş, farkında değil misiniz? Biliyor musunuz geleli daha bir ay olmamış, tam dört defa Dolmabahçe Sarayı'na gitmiş.
Ciddi misin?
Evet, ben hayatımda bir defa gittim. O da kapının önünde hareketsiz duran nöbetçi olan askerleri güldürmeye gitmiştik mahalledeki çocuklarla. Bir iddia yüzünden.
Ne söylemeye çalışıyorsun sen?
Ay görmüyor musunuz Sevinç Hanım, bu kızcağız kalkmış gelmiş, taşı toprağı altın demişler. Sizin gibi altın kalpli insanları bulmuş. E onun elinden bu şansı alamam ki, anlayın beni Sevinç Hanım. O yüzden de geldiğinde ona şans dilediğimi söylersiniz. Beni merak ediyorsa da Dolmabahçe Sarayı'nda hareketsiz duran nöbetçi askerlerden özür dilemeye gidiyorum.
Gerçekten çok düşünceliymişsin.
E, her zaman öyleyimdir. <laughs> Ay, kapıya bakar mısınız bir zahmet?
Ben yine de hepimiz için oturup daha uygun bir çözüm arama taraftarıyım.
Günaydın Sevinç Hanım. Ah, vallahi ne yaptım ettim Menekşe, bütün eşyalarını bir seferde getirdim. Yani bel fıtığımı ve diz kaymasını hiçe sayarak. Yani öyle bir görev aşkıyla.
Sağ olasın, zahmet oldu Muharrem Efendi ama aşağı indirmek zorundasın.
Aşağı mı indireceğim?
Evet.
Hayır Muharrem Efendi.
Lütfen aşağı indirir misin Muharrem Efendi?
Emredersiniz.
Bırak onları yere Muharrem Efendi.
Emredersiniz.
Aşağı indir Muharrem Efendi.
Emredersiniz.
Bırak Muharrem Efendi.
Emredersiniz.
Aşağı indir.
Bırak.
İndir.
Bırak.
İndir.
Bırak.
İndir.
Ya! Yeter be yeter! İnsaf! Buna bacak bacak beş adalı değil. Dokuz yıldır bu sitede köle gibi çalışıyorum. Bir gün olsun bir Allah'ın kulu eline sağlık Muharrem. Çok yaptım Muharrem demedi. Hep aşağıya Muharrem, yukarı Muharrem. Yeter artık yeter. İnsaf! Ben de insanım ben de. Çıldıracağım ya. Ah!
Ah, e, e, kusura bakma Muharrem Efendi, böyle düşündüğünü bilmiyordum. Bundan sonra sözlerimize dikkat edeceğiz. Söz.
Çok sağ olun Sevinç Hanım. E, kusura bakmayın bugünlerde çok birikti de.
Gel tıs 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 tıs. Aman Muharrem Efendi koş yakala. Kobra kaçtı apartmana, çoluk çocuğu yemeden yakala.
İnsaf insaf! Ben de insanım. Benim de duygularım var. Ezdirmem kendimi sizin o bitmek tükenmek bilmeyen Ankara'nın altında. Bitti o devir İrfan Bey, bitti.
Yakala kobrayı, elli milyon elli.
Ha? Ben şimdi onu kıskıvrak yakalar boynumu dolar getiririm İrfan Bey. Neredesin kobra, kaçma!
Geçmiş olsun İrfan Bey, ne oldu?
Sormayın efendim. Evdeki kobrayı oynatayım diye kaval aradım çalmak için. Baktım bulamadım, yok neyse ben de davul çalayım da hayvan biraz canlansın dedim. Ya Rabbim, bir kaçışı var hayvanın kaçışı. Dönüşü yok. Geldi galiba. Gel tıs tıs tıs.
Ah, Başar Pelin.
Merhaba.
E, hayırdır, siz hafta sonu Sapanca'ya gitmeyecek miydiniz?
Gidecektik de anneciğim, bakıcı evden kaçtı.
Aman yoksa siz de mi davulla şey ettiniz?
Ne?
Aman bu boş verin, ne olur geçin ne olur, koridor çok tehlikeli. Geçin bebeği geçirin.
Hoş geldin Deniz.
Ha, kalorifer sisteminde bir arıza mı var? Hıslama geliyor.
Hayır, <laughs> ıslasın ıslasın. Muharrem şimdi tamir edecek, doğaldır canım.
Demek bakıcı evden kaçtı. Nasıl oldu?
Başar kovdu, ondan kaçtı.
Ya bizim bakıcı alırken iki tane şartımız var. Bir, referansı iyi olacak. İki, sigara içmeyecek.
Meğer gizli gizli sigara içiyormuş geceleri.
Evet.
Hemen kovmasaydınız, konuşsaydınız belki bırakırdı.
Ama artık referansı da kötü anne. Haber verdim, siciline işlediler. Menekşe, senin ne işin var burada?
E biz de önümüzdeki hafta seni otele ziyarete gelecektik.
Ama gitmişken fotoğraf albümüm kaldı enkazın altında. Yanmamışsa alın getirin.
Yandı mı otel?
Ya.
<laughs> Ben bunu biliyordum daha evvelden.
Nasıl yani?
E çünkü siz babama ihaleyi vermediniz. Babam da yeni bir çakmak almış, onunla oynuyordu geçenlerde. <laughs>
<laughs> Aman Başar sen de.
E şimdi ne yapıyorsun?
Yıldırım Malikanesi'nin iki hizmetçisinden biriyim.
İyi ki ben evlenip taşınmışım, yoksa yatacak yer bulamayacaktınız.
E, gene iyi, bu zamanda iki iyi hizmetçi bulabilmişsiniz. Biz üç gündür doğru düzgün bir bakıcı bulamadık.
E var.
<laughs> Kim var?
Fatma.
Fatma mı?
Tabii. Köyde bütün kardeşlerine, yeğenlerine o bakmış.
İster miydin Fatma?
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Çocuk oldu mu akan sular duruyor benim için.
E, hadi alın o zaman işi.
Ya olur mu anne? Burada çalışmıyor mu canım?
Fatma, kovuldun. Artık burada çalışmıyor.
Ne dersin Fatma?
Allah'ım ne şanslıyım. Günlerdir iş arıyorum, bulamıyorum. İş ayağıma geldi. Tamam diyorum.
E, o zaman hala Sapanca'ya gidebiliriz.
Aa, evet. Hadi Fatma, hadi eşyalarını topla, biz seni aşağıda bekliyoruz. Çabuk çabuk çabuk.
İyi tatiller.
Aman ben de gidip Muharrem Efendi'ye bakayım, kobra yutmasın adama ya.
Ben de hemen gidip eşyalarımı toplayayım. Sevinç Hanım, İstanbul'un taşı toprağı altın derler ya. Sizi tanıyınca şunu anladım. İnsan da öyleymiş.
Kurban olurum ben sana yavrum. Hadi git gel.